Webrazzi TV'ye hoş geldiniz. Ben Ümit Öncel, arkadaşım Nepan Baykal'la birlikte girişim ofislerini gezmeye devam ediyoruz ve bugün Kolay İK'nın misafiri olacağız. Efecan Erdur, Kolay İK'nın kurucu ortaklarından.
Evet.
Merhaba.
Merhabalar Ümit Bey, nasılsınız?
İyi, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Soğuk bir havada sizle buluştuk.
Evet. Hava biraz soğuk ama ofis çok keyifli. Sıcak bir ortam var burada. Ama ona geçmeden önce ilk önce biraz Kolay İK'dan bahsedelim.
Hı hı.
Kolay İK nedir, ne yapar, ne zaman kuruldu?
Kolay İK'yı biz 2014 yılında kurduk. Temmuz 2014'te. İlk lansmanımızı da Webrazzi ile yapmıştık. Şu ana kadar yaklaşık 2 sene 2 ay kadar bir zaman geçti ve Kolay İK'da KOBİ'lere insan kaynakları ve personel yönetimi sistemi sunuyoruz. İnsan kaynakları ile ilgili aslında her şirketin tutması gereken veriler var. İzin bilgileri, avans bilgileri, maaşlar, yol, yemek ücretleri gibi ve bunların raporlanması gibi. Kolay İK'da bulut tabanlı buna yönelik bir servis ve hizmet sunuyoruz.
Oldukça önemli bir konu.
Hı hı.
Çünkü gözden kaçıp böyle bir anda angaryaya dönüşebilecek çapta bir iş.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi hem içeri geçelim, hem içeriği biraz görelim, hem de biraz daha detaylı tanımaya devam edelim.
Tabii, tabii ki. Buyurun.
Kolay İK'dan bahsetmeden önce biraz ofisten bahsedelim. Çok keyifli bir ortam burası.
Hı hı.
Özellikle bulunduğu semt itibariyle Galata'da, kuleye yakın bir yerdeyiz. Nasıl, zor oldu mu böyle bir yeri bulmak?
Ya aslında hiç beklemediğimiz bir iş akışı içinde burayı bulmaya çalışıyorduk. İlk geldiğimiz emlakçıdan ilk gösterdik ofisi tuttuk ve inanamadık. Yani aslında kurucu ortamla tanıştınız zaten Çağlar. Oturduk, bizi kandırıyorlar mı acaba? Bir kamera mı var bir yerlerde? Yani hem fiyatı hem de konumu bu kadar iyi olabileceğine inanmamıştık ve çok güzel bir yer bulduk. Çok hızlı bir şekilde.
Ne kadar oldu taşınalı?
3 ay oldu. Şu an 3,5 ay civarı oldu.
3 ay. Pek şaka ihtimali hala devam ediyor aslında böyle.
Hala devam. Ben hala kamera arıyorum ofiste.
<laughs>
Şu ana kadar hiçbir şey bulamadık.
Çok güzel, keyifli bir ofis. Hani ofisin içi de keyifli, bulunduğu konum da keyifli. Dolayısıyla çalışan arkadaşlar için de gelmesi, gitmesi, burada bulunması da keyiflidir diye tahmin ediyorum.
Tabii.
Kaç kişi var ekipte?
Şu an 10 kişiyiz. Bu yıl sonuna kadar muhtemelen 12 kişi civarına geleceğiz. Aslında Beyoğlu'nu belirlerken çalışanların Foursquare check-in'lerine baktık. En çok bulunduğu yerlere göre belirledik. Şu anda ofiste gezeceğimiz gibi zaten şirketi departmanlara ayırmamayı hedefledik. O yüzden her işi yapan kişi başka bir alandaki arkadaşlar yan yana oturuyor. Böylelikle şirketin içindeki diğer iş akış süreçlerine herkes hakim. Yatırım alacağımız zaman da herkes bilmiş oluyor.
Evet, yatırım demişken biraz da ondan bahsedelim. Şimdi <laughs> yani aslında biz bu çekimi yapmadan kısa bir süre önce bir yatırım haberi almıştık.
Ağzımdan kaçırdım galiba birazcık. Hı hı.
Hayırlı olsun öncelikle.
Evet. Teşekkür ederim.
Biraz bilgi alabilir miyiz onunla ilgili de?
Temmuz 2016'da yani şu andan bir 3 ay önce kadar bir 2 milyon dolar değerlemeden bir yatırım aldık. 450 bin dolar civarında bir para girişi oldu şirkete. Yakın zamanda da bu yatırım ekibine İsimlerini duyurmadığımız 500 Startups ve Koç Kuluçka Merkezi yeni adıyla K-Works katılmış oldu. Çok güzel bir yatırım ilişkisi içindeyiz hepsiyle. İnanılmaz iyi bir ekiple birlikteyiz.
Süper. Onlar da tahmin ediyorum ki her biri ayrı ayrı bütün yatırımcılar hani ekonomik katkının ötesinde işte fikir, yol gösterme konularında da ya da network konularında da destek oluyorlardır.
Hı hı. Tabii. Tabii ki. Yabancı yatırımcılar da var zaten içeride. Örneğin Trivago'nun kurucusu içeride. GBA içeride. EGİAD, Egeli Girişimci İş Adamları Derneği içeride. O yüzden çok geniş bir yatırımcı kitlesine sahibiz.
Evet, gerçekten de güzel olmuş. Yani şimdi buradan da aslında böyle satır aralarını okuyunca işte mesela Egeli Yatırımcı İş Adamları Derneği Anadolu tarafında, yabancılar yurt dışı tarafında.
Hı hı.
Bu da uzun vadede planlarla ilgili de fikir veriyor aslında.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Peki aslında biraz da Kolay İK'dan bahsedelim. Şimdi adı üstünde Kolay İK ama neleri kapsıyor tam olarak?
Hı hı.
Şimdi personel yönetim deyince ne anlamamız gerekiyor orada?
Aslında İK 3 alana ayrılıyor. Biz personel yönetim alanına odaklanmış durumdayız. Bunun içinde çalışanların bilgilerinin saklanması, bunların raporlanması, maaşların, avansların, yol yemek gibi ücretlerin bir şekilde sisteme kaydedilmesi, zamların yönetilmesi, örneğin bir çalışan vize talep ettiğinde bu belgelerin toplanması, çalışanın CV'sinin ve izin süreçlerinin takvimde takip edilmesi gibi bir sürü süreç var. Kolay İK bunların hepsini yerine getiriyor ve hepsini KOBİ'lerin ihtiyaçlarına göre yerine getiriyor.
Yani aslında bunlar zaten yürüyen süreçler ama farklı şekilde siz artık yürümesini sağlıyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet.
Adı üstünde kolaylaştırıyorsunuz bir anlamda anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Zaten şu an Türkiye'deki KOBİ'lerin %99'u diyebileceğim bir oranda Excel ve benzeri çözümler kullanılıyor. Bu da tabii ki hem güvenliği ortadan kaldırıyor hem de hiç raporlanabilir bir ortam olmadığı için sadece veriler saklanmış oluyor.
Gerçekten de hani ciddi bir soruna pratik bir çözüm olması açısından da evet, dikkat çeken bir konu.
Kesinlikle. Tam olarak söylediğimiz kelime buydu bizim de zaten.
Şimdi ofisin aslında devamı var.
Hı hı.
Bir de öbür tarafa geçelim. Hem orayı görelim hem orada devam edelim sohbete.
Tamam. Tabii. Burası da ofisimizin diğer tarafı.
Evet, burası aslında iki...
İki tane ofisin birleşmiş hali. Daha öncesinde böyle yapılmış. Biz de bu şekilde devam etme kararı aldık ofiste.
Şimdi sizin özellikle yani Kolay İK tarafında odaklandığınız hedef kitle KOBİ.
Hı hı. Evet.
Çok büyük şirketler değil aslında, değil mi?
Hı hı.
Orada bir çünkü zaten onların kullandıkları çözümler mi oluyor?
Tabii. Tabii.
O tarafı biraz...
Yani her zaman aslında KOBİ diyoruz burada. Ama aslında şunu şu şekilde şekillendirmek, dillendirmek gerekiyor. Biz 10 ve 250 arası çalışan olan her firmaya fayda sağlayabiliyoruz. Kendimiz de Kolay İK kullanıyoruz ve faydasını görüyoruz. Türkiye'de çok fazla KOBİ var. KOBİ'lere herkes ulaşmaya çalışmış ama bir şekilde küçük bir miktarına ulaşılabilmiş. O yüzden hala dijitalleşmeye bekleyen çok fazla KOBİ var.
Kurumsallığa zaten çözüm sunan firma çok. Ama bunlar tamamen kurumsal firmaların ihtiyacına göre şekillendiği için KOBİ'ler biraz zorda kalıyor aslında. Hem eğitim almaları gereken yazılımlara maruz kalınca da bir fayda sağlayamıyorlar. Hem de bütçe konusunda sıkıntıya girebiliyorlar.
Evet, yani bu arada KOBİ, Türkiye'de KOBİ deyince sizde vardır kesin bunların rakamları. Böyle çok ciddi bir adetten bahsediyoruz.
Tabii. Kesinlikle.
Pazar çok büyük.
Türkiye'de 3.2 milyon tane TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre KOBİ var. Bizim birazcık daha hedefimizi daraltmak amacıyla 10 ve 250 çalışan olan KOBİ'lere, yani yaklaşık 300 bin tane KOBİ'ye odaklanmış durumdayız şu an.
Bu da gayet ciddi bir rakam, evet yani.
Büyük bir rakam. Çok büyük bir rakam, evet.
Peki KOBİ'lere ulaşmak isteyen işte sizin gibi girişimler de var. İşte büyük mesela bankalarda ulaşmak istiyor.
Hı hı. Tabii ki.
Yani KOBİ'ler ulaşılmak istenen önemli bir bölüm.
Hı hı.
Fakat çok kolay değil genellikle. Herkes zorlanıyor. Siz nasıl başarıyorsunuz bunu ya da neler yapıyorsunuz bu konuda?
KOBİ'lere ulaşmak aslında dediğiniz gibi çok zor olduğu için birçok firmanın güçlerini birleştirmesi gerekiyor. Biz de en baştan beri söylediğimiz bankalar ve telkolarla bir entegrasyon süreci ve KOBİ'lere öyle ulaşma hedefimiz var. Örneğin Türkiye Ekonomi Bankası ile yaptığımız çok güzel kampanyalar var. Bu sayede KOBİ'lere hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Türk Telekom keza aynı şekilde ilerliyor ve Multinet yakın zamanda gerçekleştirdiğimiz kampanyalardan bir tanesi.
Evet, dolayısıyla işbirlikleri bu konuda her karşılıklı olarak fayda sağlıyor.
Her zaman öncelikli. Kesinlikle.
Bu arada Türk Telekom demişken bir pilot maceranız da oldu sizin, değil mi?
Evet, evet.
Ondan da bir kısaca...
Geçen sene pilota katıldık. İkinci olduk orada. Türk Telekom'la iletişim içinde kalmak için çok büyük bir avantaj sağladı bizim için tabii ki. Çok da güzel şeyler öğrendik. Birlikte San Francisco'yu gezdik 2 hafta boyunca. Keyifli bir süreçti.
Orada tabii bu tip oluşumlarda farklı girişimlerin bir arada bulunması, tanışması, sinerji oluşturması açısından da çok sanıyorum faydalı.
Kesinlikle. Kesinlikle. San Francisco'ya gittiğimizde yaklaşık 20 tane 30 tane yere sunum yapma fırsatı yakaladık. Örneğin LinkedIn'in kurucusuyla bir saat boyunca elma yiyip sohbet edebildik. Ve ilk üçe giren herkesin pitch'ini ezbere biliyorum ben şu an. Çünkü hep beraberdik, yan yanaydık ve onların iş modeli, bizim iş modelimiz hep birlikte konuşarak düzelttiğimiz nüansları vardı.
LinkedIn'in kurucusuyla elma yemekte, <laughs> elma yiyip sohbet etmek de güzel bir detay olmuş gerçekten.
Çok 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 keyifliydi, evet.
Var mı fotoğraf falan? Çektiniz mi?
Tabii ki fotoğrafı var ama şu an bulup göndereceğim size kesinlikle.
Tamam, süper. <laughs> Tamam. Şimdi ofis dediğimiz gibi çok keyifli.
Hı hı.
Fakat duyduğumuz kadarıyla, yabancılardan üstelik duyduğumuz kadarıyla buranın başka bir şey daha varmış. Keyifli bir bölgesi varmış.
Terastan bahsediyorsunuz galiba.
Terastan bahsediyoruz, evet.
Hep beraber gidelim ama önce biraz bir giyinmemiz gerekiyor birazcık. Şu an hava soğuk. Bir montlarımızı giymemiz lazım.
Evet, şu anda biraz soğuk bir zamana denk geldik. Ama bu aslında bu teras bölgenin de böyle ilgi alanlarından biri zannediyorum.
Evet, evet.
O yukarıda konuşalım onu.
Yukarıda bahsedelim o zaman da.
Biz bir giyinelim, soğuğa önlemimizi alalım, yukarı geçelim.
Ve Kolay İK'nın meşhur terasındayız şu anda. Tabii bu kadar böyle açık bir alan olmasının bir dezavantajı da çok rüzgarlı şu anda. Muhtemelen siz de belki duyuyorsunuz rüzgar sesini ama gene de biz bu keyifli alandan biraz bahsedelim.
Hı hı.
Ünlü de bir yer burası çünkü, değil mi?
Birazcık ünlü bir çatı. Eşkıya'nın çekildiği çatılardan bir tanesi. Hatta en ünlü sahnelerden biri Cumali'nin öldüğü, Uğur Yücel'in öldüğü yerdeyiz şu an tam olarak.
Evet, burası böyle ünlü bir yer. Aynı zamanda böyle turistlerin de bloglarda bahsettikleri bir teras burası.
Evet.
Peki bu keyifli ortamda çıkarttığınız işlerle önümüzdeki dönemle ilgili planlarınız, hedefleriniz ne? Şimdi asıl o konuya gelelim, sayılara gelelim.
Sayılara geldik demek ki.
Biraz hem rakam alalım hem de hedef ve planları alalım.
Tamam. Şu an ben direkt sayılardan konuşmayı seviyorum mühendis olduğum için. Şu an 2500'den fazla kayıtlı şirket var ve bunların da yaklaşık 30-35 bin tane çalışanı sistemde kayıtlı.
Evet, Ekim 2016 itibariyle rakamlar bunlar.
Ekim 2016 itibariyle rakamlar bu şekilde. Haziran 2017 ve sonrası için aslında 2017'nin son çeyreğiyle ilgili hedeflerimiz de 10.000 tane kayıtlı şirkete ulaşmak ve yaklaşık 100-110 bin tane çalışana hizmet veriyor olmak. Bu da gerçekten Kolay İK'nın faydasını sunmak için, ispatlamak için çok güzel bir hedef bizim için.
Evet, gerçekten de ondan sonra da hala bir sürü büyüyecek yolunuz da var.
Yıllarca.
Size bu konuda başarılar diliyoruz. Yolunuz açık olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için Ümit Bey.
Biz de ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Girişim ofislerinde bugün Kolay İK'nın ofisini ve terasını gezdik. Başka bir bölümde, başka bir ofiste yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.